Arkadaşlar mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Evde mangal tavuk yaptım. Kanat nasıl olmuş arkadaşlar? Benim yöntemimle gördüğünüz üzere mangalı aratmayacak şekilde çok da lezzetli, çok da güzel oldu. Patates de koydum altına. Onun altına koyup pişirdim. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın, hoşça kalın. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Arkadaşlar sizinle bugün mangal tadında fırında kanat yapacağım. Malzemelerimi sayayım. Baharatlarımdan başlıyorum. Kekik, kimyon, karabiber, bir tatlı kaşığı zerdeçal, toz biber, tuz, biraz da sarımsakla dövdüğüm için tuzumun yarısı burada arkadaşlar. iki yemek kaşığı yoğurt. Şimdi yoğurdumuzu koyalım. Bir güzel marine edeceğiz. Saydığım baharatları da koyuyorum. Sarımsağın yarısını koyuyorum. Yarısını altına patates koyacağım arkadaşlar. Ona koyacağım. Şöyle iki yemek kaşığı da sıvı yağ koyuyorum. Şöyle bir güzel bunu özleyeyim. Yaz mevsimi geldi arkadaşlar. Dışarıya gidip mangal yapamıyorsak evimizde yapabiliriz. Sizinle paylaşayım istedim. Arkadaşlar burada bir tabak bir kilo kadar kanat var, incik var. Onları koyuyorum içine. Bir güzel onları karıştırayım. Bekleteceğim böyle. Bakın arkadaşlar, güzel oldu. Şimdi bu beklesin arkadaşlar. on dakika zamanınız varsa yarım saat falan da bekletin. Ben şimdi patateslerine soyayım, doğrayayım. Görüşürüz. Arkadaşlar beklettim, dinlendirdim. O arada patateslerimde elma dilimleri yaptım. Birkaç tane biber koydum. Izgarasında arkadaşlar altına patates döşeyeceğim için ızgarasında koyacağım. Şöyle koyacağım. Fırınımı da açtım bu de arada. Yüksek derecede arkadaşlar. Sosuyla şeyle mangal tadında olacak arkadaşlar. İnşallah siz de yaparsınız. Ben devam edeyim arkadaşlar. Ondan sonra patatesini koyarken görüşürüz.
Izgaramın üzerine düzdüm ha böyle arkadaşlar. Üzerine de biberler koydum. Hem güzel olsun hem de lezzetli oluyor biberler közlemesi. Şimdi bu leğenimize aynen kabımıza iki yemek kaşığı yağ koydum. Az bir şey de tuz attım arkadaşlar. Az bir şey de pul biber atacağım bibere. Burada sarımsak koymuştum az bir şey, onu da atıyorum. Şimdi bu patatesleri bununla sosa karıştıracağım. Bir güzel buna da bu sosu yedireyim arkadaşlar. Ondan sonra tepsimizi alacağız. Bunu da bir güzel karıştırdım arkadaşlar sosuyla. Şu ızgaramızı üzerinden alalım tepsimizin. Bunu da altına koyacağım. Tavuğun hem sosu hem bunun sosu çok güzel oldu. Tavuktan damlayan yağları da şeyde bunu da lezzetlendireceğim. Patates altında arkadaşlar. Bu da böyle ızgaranın üzerinde. Böylece fırını kırk dakika kırk beş dakika yeterli olur arkadaşlar. Siz de kendi fırın derecenize göre ayarlayın. Alt üst derecede pişireceğim. Pişenden sonra görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere evde mangal keyfim bitti. Fırında nasıl yapılmış, nasıl olmuş harika oldu arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Nar gibi kızardı. Allah'a emanet olun.